Yani bütün şirk toplumlarının amellerinde var olan ilginçlikleri anlamak istiyorsanız eğer, Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'da bize anlattığı şunu anlamanız lazım. Cahiliye toplumları Allah'a şirk koşmaya başladıklarında ilk kaybettikleri şeylerden bir tanesi bilginin kaynağıdır. Bilginin kaynağı. Bilgi kaynağını kaybedince saçmalıklara, zanna ve hevaya tabi olmaya başlıyorlar. Yani bir toplum eğer hayatını devam ettirirken, bir takım ibadetler yaparken bilgi kaynağı doğruysa Allah'tan bir hidayet ve basiret üzere olur. Lakin bir insan Allah'a şirk koşup her şeyi parçalamaya başlayınca parçaladığı şeylerden bir tanesi de bilgi kaynağı oluyor. Peki bilgi kaynağını kaybettikten sonra toplum ne oluyor? Allah Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi 116. ayet-i kerimede buyuruyor ki: "İn yettebi'ûne illa zanne ve in hum illa yahrusun." Onlar sadece zanna tabi oluyorlar ve onlar sadece saçmalıyorlar diyor Allah azze ve Celle. Saçmalıkların peşinden gidiyorlar. Necm suresinde ise 23. ayet-i kerime olması lazım. Bir daha bakarsınız, iyi kontrol edersiniz. Diyor ki Allah azze ve Celle: "İn yettebi'ûne illa zanne ve mâ tehvel enfus." Onlar zanna, zaten bunu zikretmiştim, ve nefislerin hevasına ittiba ediyor, nefislerin hevasına uyuyorlar. Hangi toplum olursa olsun Allah'ın göndermiş olduğu vahye ittiba edip bilgi kaynağı olarak vahyi kabul etmezse bu üç şeye tabi olmaya mahkumdur. Neydi bunlar? Sayalım bir daha. Bir, zan. Yani doğru mu yanlış mı ihtimal ama ya zanna tabi olurlar. Kesin bir şey yoktur hiçbir zaman. Kesin bir delilleri yoktur. İki, saçmalık. Yani normal bir zamanda akıl sahibi bir adamı onu söylesen ya böyle saçmalık mı olur der. Ama vahiyden yüz çevirmelerine ceza olarak Allah onların saçma şeylerin peşinden gitmeleriyle onları cezalandırır. Bu bir cezadır. Üç, وَمَا تَهْوَى الْاَنْفُسِ. Nefislerin hevasına ve hoş gördüğüne tabi olurlar. Toplumu yöneten, yönlendiren, zengin olan, sermayeyi elinde bulunduranların canı bir şey istiyorsa, eğer bir şey hoşlarına gidiyorsa bu böyledir derler. Toplum da onlara itiraz edemediği için bu böyledir der ve zamanla bu din haline gelmeye başlar. Yani siz mesela diyelim Bu dersin dışında da Arap müşriklerinin hayatlarını okuduğunuzda bazı ilginçlikler görürsünüz. Veya kendi toplumunuza da bazen baktığınızda muhtemelen düşünüyorsunuzdur. Ya bunlar nasıl böyle düşünüyorlar, nasıl böyle yaşıyorlar dediğiniz yerler oluyordur mutlaka. Bu tip yerlerde şu kaideyi hiç unutmayın. Kim Allah'ın kelamından yüz çevirir, Resulünün sünnetinden yüz çevirirse üç şeyle Allah onları cezalandırır. Zanna tabi olmak, saçmalığa tabi olmak, çelişkiye tabi olmak ve nefislerin hevasına tabi olmakla Allah onları cezalandırır. Mekkeli müşrikler de İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam'ın öğretilerinden yüz çevirince Allah onları da bu üç şeyle iptila etti, imtihan etti.